Evet.
Hocam benim seferilikle ilgili sorum var. Üç aşamalı. Bir tanesini diyelim seferiyiz biz. Ramazan ayındayız. Bir beldeye gidiyoruz herhangi bir sebeple. Bize şimdi ruhsat verilmiş orucu tutup tutmama konusunda. Bizim oruç tutup oruçlu olmamız mı daha eftal yoksa ruhsatı kullanıp orucu Ramazan'dan sonra tutmamız mı daha faziletli?
Aslında ruhsat almak fazilettir. İbn Abbas diyor ki nasıl Allah'ın emrini almak fazilettir? O zaman o da emirdir, ruhsattır. Almak lazım. Çünkü bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem baktı bir seferde bir tane bayılmış. Millet gelmiş su sepiyor, yerliyor onu, ne olmuş? Dediler bu seferidir, oruç olmuş. Demiştir bu takvadan değil. Yani bu salih amelden değil. Seferdesin, ruhsat var. Anlatabildim. Alimler diyorlar ki ondan dolayı ruhsatı almak evledir. Ama diyorsun ben güçlüyüm. Ramazan ayında da istemiyorsun kaza yapmayı. Ben gücüm yeter. Uçaktır, otobüstür, hepsi uygundur. Merkep değil, uygundur. Ben tutarım, tut. Bir şartla sana zarar vermeme şartıyla. Bir şartla insanların hakkına girmemek için. Yani sen mesela mamursun, ha, sefere gittin, ya bir şey yaptın ya gelin bana hizmet edin, ben oruçluyum, her çeşit bana idare etsin bugün filan. Olmaz. Anlatabildim mi? Ha sen tutabiliyorsun, gücün yetiyor, tut, yasak değil. Caizdir. Fetva her zaman arkadaşlar kaidesi nedir? Ruhsatla takva arasındadır. Ruhsat var ise alabilirsin. Takva var ise onu yaparsın ama her çeşitten bunu yapsın diyemezsin. O senden Allah'ın arasındadır. Takvadır. Evet.